Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda iki konuğum var. Tunahan Ulutaş ve Ömer Ulutaş. Merhaba deyin arkadaşlar.
Merhaba.
Ömer.
Merhaba arkadaşlar. Bakın bu benim kanalıma sakın abone olmayın.
Şaka yapıyor arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar benim kanalımda kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Adı Tunahan Ulutaş.
Evet arkadaşlar, eğer bu videomuz elli like alırsa bunun ikincisini de çekeceğiz. Üçüncüsünü, dördüncüsü de, beşincisi de. Hadi başlayalım kardeşlerim.
Yani arkadaşlar seri olarak devam edeceğiz. Anladığınız
Evet.
Seri olarak devam edeceğiz.
Hatta sonra deney deneriz. Deney videosu.
Aynen, kime zararı var Caneriz?
Al bir A F K.
Bir A P K. Ömer, Ömer atmasan döverim seni.
Ömer al. Ömer. Helal.
Adamsın sen ya.
dokuz saniye bir sıfır. Zaten topu bana verme. <laughs> Ver.
<laughs>
Ver şimdi.
İşte bu ya. Bu ya.
Ver. Çok basit. Benim için basit.
Benim için de basit. Evelallah yanında böyle iki tane adam gibi adam varken yenilmemiz biraz zor. Bence de basit ya da. Hadi devam ki.
Orada Surge'ün mallığından şey yaptı. Böyle attı. Al şarkı sen.
Oğlum yine A P K lan, şansımızı seveyim.
A F K değil, A F K.
Ay A F K. A F K ne ya?
A F K ne alaka?
Aynen. Gel kanka.
Ne?
Bekle, o bende. Bekle, ben onu oyalayayım.
Evet.
Of. Lan kalkanıyla beni öldürüyor. Oğlum vuruyorum işlemiyor ya.
Ömer dur dur. Ömer topu alma. Onları öldüreceğim. Da. Koy. Of. Şu bir sıkıntı ya.
Aynen öyle ya.
Zaten topu bana.
İlerle kanka, ben sana pasla pas atacağım. Geç kanka.
Kanata.
Hadi geç kanka. Ömer. Adamsınız.
Ömer attığım topu gördün mü?
Görmez miyiz ya ateşli.
Ömer hadi.
Oğlum gol yiyeceğiz lan. Ya Bibi çok sıkıntı aga ya.
Bak var. Bak varken mi?
Oy! Tuna'dan efsane bir gol geldi sayın seyirciler.
Bir asist bir gol.
Videomuz şu an çok güzel devam ediyor. Hadi devam ki.
O da değiştirme.
Hatta benim bir tane bak, bak şeyi var. Şey Last Epoch hesabında yaptım.
Arkadaşlar normalde bizim çok güzel karakterlerimiz var ama düşük rütbelerle oynayalım dedik arkadaşlarla.
At Ömer. Ömer at Ömer Ömer. Ömer. Bak atıyorum. Atamam. Atamam.
Atarsın. Lan adamın eline verdin Tunahan.
Sen beni geri at bana.
Bekle bende bunlar.
Sana sana.
Tunahan hadi. Yaparsın kardeşim.
Hadi gir. Gol.
Yes be.
Girmiyor. Ömer at bana. Ay girmiyor.
Top ya.
O şey çok şey yapanlar. Sen de. Sen de.
Oğlum ya bunlar beni kakalıyor resmen, gülüyorlar bana şu an. Dalga geçiyorlardı lan adamlar az önce. Oğlum aldınız aldınız vallaha. Has ya.
Oğlum adam bir benimle dalga geçiyor ya. Hakikaten ha.
Oğlum adam geliyor. Ems geliyor.
Oğlum bak çekmeseydim yiyorduk. Sergen o sende mi? Evet.
Bende bende. Hadi Tuna.
<laughs> Adamla dalga geçtim.
Adamla dalga geçiyoruz kardeş.
Ve ve va va va. yüz on yedi kupa sonra dört yeni. Tek geliyor.
Çiğ.
Ben tikledi bir bugün tiki alırız bu videoda.
Aynen. Kuzenim için bir video daha çekeriz.
Ha, bu videoda tiki ulaşırız.
Evet arkadaşlar.
Belki sonra da benimki de gelir.
Arkadaşlarımın videolarına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Videolarına abone olmayı unutmayın.
Videolarına abone olmayı unutmayın. Geç kanka, bunlar bende. Onun şeymiş ya.
O Jackie Jackie.
Oğlum ben uzak mesafeli biri sandım. Hadi lan.
Ya çekme ya beni. Benden mi istiyor? Ömer al. Ya Ömer onu nasıl getiriyor?
Baya ha yapacağım.
Kazma. Kazma kürek Ömer. Kazma kürek Ömer. Hayır. Ya Jackie valla.
Bu Jack çok tövbe tövbe ya. Tom ya.
Jackie çok kötü.
Oğlum öyle deme lan, videodayız.
Yani
Abi benim özel güç var.
duvarın dışına kaldı. Ama ama ya bir girmiyor, girmiyor.
Ömer! Ya yapacağınız ananı tövbe tövbe ya.
<laughs>
Benim çıkacak, benim çıkacak, çık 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 çık. Adamsınız lan.
Bu arada iki
Oğlum gerçek var ya, öldürürüm valla sizi. <laughs>
Hakikaten da. Ben hiç yaptırmadılar.
Ay anasını ya.
Oğlum şu maçı uzatmalarda da alsak kârdır.
Aynen aga. Bırakmıyorlar bir ya.
Arkadaşlar bir de kâr dediğimizde alma, iş, alma işleri çok kolay. Onu da unutmayın. <laughs> Buradan Türkçe derslerinde açma. <laughs> Bak.
Baba pro.
Hocam. Arkadaşlar benim hocam. Ama
Ölmedi mi lan o? Oğlum arkadaşının doğmasını <laughs> bekliyor ya. Ben de Tuna sende. Ben bunları oyalıyorum. Gel Tuna bomboş.
öyle.
Tuna bomboş. Veriyor veriyor.
Bere ho bere ho bere ho.
Burada bitireceğim kanka.
Yok yok. Beni bir dört gün yapar.
Evet evet. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz burada sona erdi.
Ya ya beni dört gün yapar.
Haydi bay bay. Bir saniye ya. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.